Sevgili hemşerilerim, muhterem din kardeşlerim. Bravo. Bu kurulan yuva garba açılan bir penceredir. Bu pencereden ziya girecek. Sadece ziya değil, ziyadan başka her bir şey girecek. Medeniyet, bu nur gibi medeniyet tekerleklerin üzerine binerek bize kadar geldi. Onu hepimiz sahiplenip kucaklamalıyız. Çünkü o hepimizin ortak malıdır. İşte karşınızda tekerlek. Tekerlek olmasaydı dünyada bizler de olmazdık. Tekerlek sayesinde ilerliyoruz hemşerilerim. Şu tünele, şu deliğe bakın. Bu delikten neler girecek neler. Allah Allah. Nurlu istikbal bizimdir. Hemşerilerim, Cumhuriyetimizin sayesinde gelen bu malın kıymetini bilelim. Üstüne basarken, içine girerken dikkatli olmazsak bozulur. Elin malı değil ki bu canım. Hepimizin ortak malı kıymetli hemşerilerim. Bu bir hazine.